Allahu Ekber! Özgür Ekrem aşkına tekbir! Allahu Ekber! Şehitlerimizin aşkına tekbir! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Tekbir! Allahu Ekber! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Hareket engellenemez! Ülkücü hareket engellenemez! Ülkücü!
Tarihin her devrinde olduğu gibi bugün de Türk'ün devletine, mukaddesatına, birlik ve beraberliğine yani cumhuriyetine kastetmeye çalışan dahili ve harici bedbahtlar mevcuttur. Bizler, ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir diyen Gazi Mustafa Kemal'in buyruğunu kendine şiar edinmiş Türk gençliği olarak memleketin bütünlüğüne uzanan elleri kırmaya, vatanın bağrına saplanmaya çalışılan ihanet hançerlerine siper olmaya, gerekirse bu uğurda ilkokul çağlarımızdan dahi söylediğimiz gibi varlığımızı Türk varlığına armağan etmeye and içmiş gönüllü erleriz. Bu bağlamda Cumhuriyet canımız pahasına dahi olsa koruyacağımız en mukaddes mefhumdur. Cumhuriyet Türk'ün en önemli bayramıdır. Bu bayram Türk'ün emperyalizme vurmuş olduğu darbenin özgürlük çiçeğidir. Lakin bugün emperyalizmin sıcak ve yumuşak kucağına oturmuş, memleketin birlik ve bütünlüğünü bozmaya niyet etmiş, kendi şahsi çıkarları uğruna Amerikan Johnny'lerine eyvallah etmiş ve her 29 Ekim, 19 Mayıs, 23 Mayıs gibi 23 Nisan gibi bayramlarda grip olmaya programlanmış, yüce vekaletlerin alçak vekillerine Elazığ'dan çağrımız şudur. Biz Türk gençliği olarak oynanan oyunların, kurulan tezgahların ve kapalı kapılar ardında yapılan kirli pazarlıkların farkındayız. Uyuşmuş, duyarsızlaşmış ve tepkisizleşmiş değiliz. Dünya döndükçe her daim mücadeleye hazır ve dik duruşumuzdan taviz vermeden şer odaklarının karşısında olmaya devam edeceğiz. Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri bu yıl müzik dalında Ahmet Kaya denen zevata verilmiştir.
Müzik kariyeri boyunca bölücülük yaptığı iddialarıyla birçok albümü toplatılan ve konserleri iptal edilen bölücü PKK örgütüne yardım ve yataklık yaptığı ve halkı ırk farklılığı gözeterek kin ve düşmanlığa tahrik ettiği iddiasıyla hakkında İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde toplam 10,5 yıl ağır hapis sistemiyle iki ayrı dava açılan 1999'da Almanya'nın Münih şehrindeki sözde Barış, Demokrasi ve Özgürlük Festivali isimli organizasyonda söylediği ve içinde Kürdüz ölene kadar vallahi biz Apo'yu özledik sözleriyle geçen şarkısıyla Türk halkına ihanet eden bu zevat bir kenara dursun, milli ve manevi değerlerimiz doğrultusunda bu değerlere sahip çıkmış ve hayatını bu doğrultuda yaşamış birçok sanatçımız dururken bu ödülün bu zevata verilmesini şiddetle kınıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Başkanım sen geç böyle.
Şehitlerimiz aşkına tekbir!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu